İstiklal Marşı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen Al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten En son ocak O benim milletimin yıldızıdır Parlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çehrine Ey nazlılar Kahraman aşkıma bir gül ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. sonra helal, hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiz sen gibiyim, bendim için yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın ağzı hakkında çelik zırhı duvar. Benim iman dolu gözüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğim, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yüzdeme alçaklara uğratma sakın. Süper ötbörleri dursun bayansızca akın. Doğacaktır sana var ettiği günler hakkı kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğrun olmaz ki feda. Şu eda, fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, canane, bütün varımı alsan da yüda tek vatanımdan ben dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şu durancık emeli değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şahadetlerin dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim ilemeli, O zaman veç ile bin secdeder, varsa taşım her cirihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım fışkırır ruh mücerret gibi yerden naaşıp o zaman yükselerek arşa değer belki başı. Dalgalar sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediye sana yok ırkıma yok İzmir'ler. hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Keep